Arkadaşlar hoş geldiniz. Adaylar turnuvası Nakamura ile Ali Reza'nın bir maçına bakacağız. Çok beğendiğim bir maç. Oyun sonuna giriliyor ve Fransız oynanmış. Şimdi kırışmalı Fransız'da Nakamura at F üç oynamış. Siyahlar fil D altı gelince D dört oynamış. Şimdi kırışmalı Fransız oynuyorsanız beyazlarla zaten C üç fil D üç gelirseniz burada inisiyatif elde etmeniz, yani biraz daha baskı ve üstünlük kurmanız hiç kolay değil. E, siyahların gayet istediği bir konum oluşuyor zaten kırışmalı Fransız'da, ama ben siyahlarla oynarken size at C altı oynayıp fil E altı vezir D yedi koyup uzun ok attıktan sonra şah kanadından saldırılan sert devam yolunu oynamanızı tavsiye ederim eğer siyahlarla kırışmalı Fransız oynuyor iseniz. Şimdi C dört ile beraber siyahın gelişini bir tık rahatsız etmeye çalışıyor siyahlar, şey beyazlar. Şimdi C altı falan oynayabilirsiniz belki ama C beş süremeyeceksiniz sonuçta. Bunu almak çok iyi değil. Hani bazı e, kişiler hani bunu almayı önerebiliyor ama bu bence Fransız oynayan, siyah oynayan birisi olarak çok iyi olmayabilir. Tabii izole piyon bıraktık ama burada beyaz çok aktif oluyor arkadaşlar. Hani izole piyona karşı oynamayı becerebiliyorsanız e, tavsiye ederim ama eğer pasif bir şekilde oynamayı beceremiyorsanız bunu tavsiye etmem. C dörde at F altı oynanmış ve beyaz hemen C beş oynamış. Buradaki filin gidebileceği yer olmadığı için file yedi gelinmiş. Yani buralarda herhangi bir yere gidemiyordu siyahlar. Ve şimdi vezir A dört şah gibi ilginç bir hamle yapmış. Yani bu bana sorarsanız net olarak bir hazırlık fikri. Çünkü hem C beş sürüşü hem şah çekişi. Şimdi siyah fil D yedi oynuyor. Bakın bu vezir A dördün şöyle bir uyanıkça bir planı var. O da şu. C altı oynarsanız, bakın C altı oynarsanız buradaki at artık çıkamayacağınız için burada biraz hani beyaz şunu elde etmiş olacak. İşte fil D üç oynayacak, rok atacak. B dört B beş net bir plan, fikir ortaya koymuş olacak. Net bir hedef ortaya koymuş olacak ve siyahın da işte at C altı çıkarak burayı parçalamasını engellemiş olacak. Bu sebeple vezir A dört'e siyah fil D yedi oynamış. Vezir C iki kaçılmış. Kısa rok. File üç gelişime devam. Buradaki taşları erken çıkmanın ana fikri B dört A dörde hızlı bir şekilde sürmeye çalışmak. Bir de bu filin yeri belli değil. Belki D üç oynanacak bu fil. Belki E iki oynanacak, bilemiyoruz şu an için. At C altı oynanmış. Bakın siyah atını C altıya gelerek buradaki piyona baskı yapmayı tercih etti. E, genellikle bakın neyse bunu ipucu vermek istemiyorum, size soracağım. Beyaz at C üç oynamış. Sizce siyah bu konumda ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu tarz konumlarda beyazın piyon yapısını eğer kıramazsanız erken bir şekilde başınıza bela almış olursunuz. Niye? Çünkü beyazın planı çok net. A üç B dört B beş arkadaşlar. Yani setup çok net. Burada e, A üç B dört B beşi siyahlarla karşı koyabilmek imkansız. A altı oynasanız e, bu sefer beyaz A dörde gelecek bu piyonu. Diğer piyon da B beşe gelecek. E, tabii ki bir tane kale bir atabilir beyazlar B piyonu desteklemek için ama buradaki piyon çokluğuna karşı savaşmanız mümkün değil. Dolayısıyla e, yılanın başını küçükken ezeceksiniz deyimini uyguluyor siyahlar ve B altı oynuyor. Burada henüz beyazlar güçlenmeden hemen önünü kesmeye çalışıyor. File iki, at B dört. Şimdi B C beş niye alınmadı diye sorulabilir. D C beş hani bu senaryo niye yapılmadı diye. Benzer fikirler, beyaz yine A üç B dört oynayacak. üçe iki elde edecek. Onun yerine siyahlar At B dört oynamış önce. Vezir D iki de fil F beş gelmiş. Yani siyah çok özgüvenli oynuyor bu arada. Hani gerçekten kolay değil. Atı C altıya çıkmak, B dörde gelmek vesaire, at C iki istemek. Şimdi at C ikinin kesilmesi lazım. Yani rok bir şey vermez. Çünkü rok attığımız senaryolarda bakın siyah at C iki oynar ve buradaki kuvvetli fili alır. Dolayısıyla pek mantıklı gözükmüyor. Kale C bir oynanmış bu sebeple. Siyahlar baskıya devam ediyor ve at G dört oynuyor. Bu fili mutlaka alacağım. Beyaz hayır alamazsın diyor ve fil F dört oynuyor. Siyah artık şimdi B çarpı C beş alabilirim diyor. Şimdi B C beş, D C beş alındı hızlı bir şekilde. İki tarafta bakalım merkezde nasıl bir strateji ortaya koyacak. Fil C beşte alındı ve siyah rok attı. Şimdi baktığınız zaman siyah bir piyon önde gibi ama taşlar biraz sallantıda. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Taşlar böyle hani her an böyle bir çatal, şiş böyle bir şeyler yiyebilecek gibi duruyor. Bir yerlerden bir kayıp olabilecek gibi duruyor ki zaten D beş piyonu korumak da çok kolay değil. Şimdi kale F de bir oynanacak. At D beş planı ortada. C altı ile bunu korumaya çalışırsanız bu sefer at A dörde gidecek, file saldırılacak. Sonra buradaki ata saldırılıp arkadaki piyon düşecek. E, C hattındaki kaleyle. Yani biraz hesaplamakta zorluk çekiyorsanız şunu düşünebilirsiniz. C ve D hattındaki kaleler şuradaki iki piyona baskı yapacak ve bu piyonları koruyacak yeterli taş yok. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, taşlar için savunmaya gidebilmek adına yeterli zaman yok. dört tane taşı aynı anda savunmaya gelemezsiniz. dört hamleye ihtiyacınız var minimum. Kale sekiz oynanmış. A üç git atını diyor beyazlar. Ve şimdi bakın at C altı tarzı bir şey yaparsanız at B beş iyi akşamlar herkese. Bakın hem şiş tehdidi var burada. Çatal tehdidi var hem de ver fili var. İkisini birden koruyan hamle yok. Fil B altı tarzı bir şeyde kale C altı iyi akşamlar. Dolayısıyla olmuyor. A üçe D dört oynamış siyahlar. Yine özgüvenli bir hamle. Konumu karıştırmaya yönelik. Ama beyaz at B beşte saldırısını devam ediyor. Ver buradaki atı, ver fili, ver çatalı. Yani çok fazla tehdit altında oynamayı ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hani siz taktik hesaplama kabiliyetinize çok güveniyor olabilirsiniz ama belki de yaşla alakalıdır. Böyle daha böyle mesela on beş on altı yaşındayken daha böyle taktik konulara girmek daha keyifli olurken yaş biraz ilerledikçe bence daha stratejik konumlar insana daha çok tatmin veriyor. Yani beş tane altı tane fikir birden olunca böyle her an böyle bir şey uyuma ihtimali olabilir ama strateji olunca daha böyle sağlam gitme isteği oluşuyor. Şimdi burada konum çok fazla karıştı. Bir ton hamle var. D üç mü oynanacak, at mı kaçılacak, C altı mı oynanacak, kale C sekiz mi oynanacak? Bir ton hamle var. elli üç dakika var. Çok kolay değil burada hamle önerisinde bulunmak. Siyah D üç oynamış. E, gayet makul yani en azından buradaki file saldırıyor. Kale iki tehdidini ortaya koyuyor. E, şimdi beyaz ne yapacak? Bakın öncelikle A çarpı B dört hamlesine bakalım. Bunu yaparsanız E iki alıyor siyahlar. Ver kaleyi diyor. Bakın D sekizdeki veziri alamazsınız. F birdeki kale gidiyor. Şah çekerek geldiği için bir de sonra dönüp buradaki veziri alıyor. E, dolayısıyla burada A B dört olmaz, çalışmaz. Fil D bire bakalım, hani fili kaçarsak ne oluyor? Bunlar da siyah at A altı kaçacak. İşte fili koruyacak, C D koruyacak falan filan. E, dolayısıyla burada D üç hamlesine e, Beyazlar kale çarpı C beş gibi bir hamleyi tercih etmiş. Bu hamle çok iyi bir hamle değil. Ee, hani şüpheli olarak geçiyor tabii ki. Daha iyileri olabilirdi. Ee, şimdi kale C beşe siyah burada D çarpı E iki almış. Ver kaleyi diyor. Kaleye bir vermek istemiyorum tabii ki ve at D üç. Şimdi açıkçası burada Ali Reza'yı kutlamak lazım. Çünkü beyazın gelişim üstünlüğü ve konumda kontrol ettiği kare sayısı ve sağlamlığı daha fazlayken siyah en zor hamleleri buldu. Bakın e, satranç oynarken yani iki taraftan birinde genellikle mesela böyle değişik e, konumlarda bir tarafınla oynamak daha kolaydır. Diğer tarafla oynamak daha zordur ama ödülü daha büyük olabilir. Hani risk reward diyoruz. Alınan risk ödül oranı aslında bu piyasalarda olan şey. Şimdi burada siyahın aldığı risk daha fazla ama ödül olarak da baktığınız zaman sürekli doğru hamleleri bulduğu için ödülünü aldı. Ne oldu ödül olarak? Bakın konum sıfır nokta bir sıfır nokta iki siyahın lehine döndü. Normalde beyazın lehine olması gereken konum siyaha döndü ama bu ne şekilde sağlandı? Bakın bunun altını çiziyorum. Genellikle insanlar bir ödül kazandığında, bir başarı elde ettiğinde alınan riski hiç söylemez. Zamanla tabii insan tecrübe ettikçe bunun farkında oluyor. Input olarak yani ana konuma ulaşana kadar koyduğunuz değer ne? Oradaki peş peşe doğru hamleyi bulma riski. Bakın bunu da kimse bu şekilde anlatmaz. Siyah peş peşe doğru hamle bulma riskini aldığı için bu ödülü aldı. Umarım net bir şekilde bunu anlatabilmişimdir. Yoksa daha sıradan hamleler yapsaydı kesinlikle beyaza karşı bu, bu şekilde üstün kalmayacaktı. Şimdi bakın çatal atıldı. E, çok uzatmayalım buraları. E, İki kaleden biri gidecek. E, kale çarpı F beş tercih etmiş tabii ki Nakamura. At E bir bu hamle tabii ki o kadar riskten sonra bu hamle tabii ki hata arkadaşlar. E, dediğim gibi yani peş peşe doğru hamleleri bulmak çok kolay değil bu tarz konularda. Vezir D yedi oynaması gerekiyordu. Fikir kaleye saldırı. Bu kale mesela herhangi bir yere gittikten sonra yine kale A D sekiz. Yani buradaki kaleyi almak için acele etmesine gerek yok. Çünkü kale herhangi bir yere gittiği zaman at F dört alışları var. E bir eşittir vezir çıkma tehditleri var. Kale D bir tehditleri var. Çok acele edildi ama konum çok karışık olduğu için vezir D yediyi bulmak çok kolay olmayabilir. At E bire at çarpı E bir alındı. Şimdi vezir D iki, kale D iki ve kale A D sekiz. Oyun sonları sunmayı çok severim. Oluşan konumda tekrardan bakın beyazın üstünlüğü ortaya çıktı. Çünkü siyahlarla oynamak çok kolay değildir. Oradaki risk reward tercihinizi artık buna göre yapmak zorundasınız. iki dört altı, iki dört beş siyahlar bir piyon bir kaleye karşı, beyazlarda at fil var. Tabii ki iki alet kaleye karşı daha üstün olduğu için konum artı bir olarak değerlendirilmiş. Fil C üç beyazlar taşlarını geliştirmeye çalışıyor. Bir tane F üç, şah F iki bir şey, yani şuradaki piyonu alması lazım bir ara beyazın. Kale D bir. Şimdi fili oynayamıyorsunuz. D birdeki at saldırı altında olduğu için. F üç gayet makul. At E üç ve at çarpı C yedi. Şimdi kaleye de oynanmış. Ver kaleyi, ver buradaki atı diyor. Ver atı, ver buradaki kaleyi diyor. Pardon. Kale C beş, F altı, bir nokta yedi konum. Şimdi fil B dört oynanmış. Şah F yedi, H dört, H beş, şah F iki beyaz konumu geliştirmeye çalışıyor. Siyah biraz konum toparladığı gibi kale B bir. Arkadaşlar burada Siyahın görmediği çok net bir hamle var. Size soracağım, bakalım görebilecek misiniz? beş dakikası var siyahın ama çok klas bir fikri var. Videoyu durdurun ve siyahın yap yapması gereken hamleyi bulmaya çalışın. Evet, hamle biraz zor ee, ama bakın bu piyonun önünü boşaltmanız için bir şekilde buralardan bir şey üretmeniz lazım. Kale çarpı E bir gibi enteresan bir fikir vardı. Fikir de şu. Eğer şah E bir alınırsa at G iki ve sonrasında bakın vezir çıkılıyor. Siyah üstün oluyor. Dolayısıyla olmaz. Fil E bir almak zorundasınız. Şimdi at D bir şah. Şah G bir gitmek durumundasınız. Buna da at B iki. Yani aslında siyah bir taş feda edecekti ama karşılığında buradaki piyonu alacaktı ve at D üç oynayıp E bir tehdidini yine masaya getirecekti. Ancak bunu korktuğu için tercih etmedi. Zaten kolay da değil. Kale B bir oynandı. Konum artı iki nokta üçe yükseldi beyazın lehine. Şimdi at D beş oynamış beyazlar. At D bir şah. Şah G üç. Kale B beş yalandan taşları aktifleştirme denemeleri ama beyaz artık gerçekten çok üstün. Şimdi at D üç artık E bir iki ile zaten savunuluyor. O yüzden taşlar daha mantıklı yerlere gelebilir. Kale sekiz, file bir, bir çift soruda e, Nakamura'dan geliyor on üç dakikası kala. Bakın oyun sonu oynamak kolay değil. Onun yerine kale C yedi oynayıp A yedi almaya çalışmak ya da G yediye saldırmak daha mantıklıydı. File bir, at çarpı B iki, kale B beş, buradaki at açmazı alındı. Kale D bir, bakın siyahlar konumu toparlamaya başladı. Kale B iki, kale D üç ve kale B yedi şah. sıfır nokta altıya kadar aslında beyazın üstünlüğü düşmüş oldu. Siyahlar şah F sekiz oynuyor. At F dört, bakın sıfır nokta ikiye kadar düştü. Siyahlar konum toparladı. Çünkü niye? Eğer A üç piyon alınabilirse buradaki üç tane piyon yeterli olmayacak beyazın avantajını arttırması için. Tabii ki her zaman şunu söylüyoruz. E, süreler az. kırk yedi saniyeye üç dakika elli altı saniye ve iki tane taş gerçekten değerli. Ancak şuradaki piyondan beyazın bir noktada kurtulması lazım rahat oynayabilmesi için. Kale A üç oynanmış. Şah F iki, bakın E ikideki piyondan kurtulmaya çalışılıyor. A beş, kale A yedi sıfır nokta bire kadar düştü üstünlük. Şimdi kale A dört, ver bakalım atı diyor. G üç ve G beş. Evet arkadaşlar, Ali Reza'dan çift soru geldi. Gerçekten hiç yakışmayan bir hamle ki burada otuz dakikası varken böyle bir çift soru çekmesi hiç makul değildi. Onun yerine kale A bir oynayıp buradaki kaleyi oynamaya çalışması gerekirdi. Şimdi G beş hamlesi niye çift soru arkadaşlar? Şu yüzden çift soru. Birincisi H beşteki piyon zayıf. İkincisi buradaki fil C üçe gidip özellikle kalenin ve atın desteğiyle burada sürekli bir mat ağı oluşturulabilir. Yani şahın etrafı çıplak kalmış durumda. Yani buradaki e, zayıflığı daha da arttırmanın hiçbir mantığı yok. G beş gerçekten çok kötü bir hamle. Hiç yakıştıramadık Ali Reza'ya. Ee, yani burada kale A bir gibi bir hamleyle beklese çok daha mantıklı. Çünkü bakın kale H beş hamlesi yapıldığında hep kale B sekiz, kale B bir fikri var. Ee, yani bu fikir masada ve sürede çok az değil aslında. Bunun bulunabilirdi diye düşünüyorum. G üçe G beş oynanmış. Şimdi H G beş, F G beş ve at H beşten sonra Nakamura bedavadan üstünlüğü elde etmiş oldu. Şimdi fil C üç fikirleri var. Fil G yedi, at F altı mat fikri var. Bakın bu fil G yediye gidecek. Bu at F altıya gidecek. Çok güzel bir mat oluşacak. Şimdi bunu engellemek için ölme eşeğime nasıl engelleyeceğiz? Kale E beş oynamış siyahlar. Bir tane G dört yine çok şık bir hamle. Buradaki at iyice buraya e, perçinlendi. Siyah piyonu sürmesine engellendi. Buradan artık vezir de çıkamıyorsunuz. Belki F üçe saldırabilirsiniz böyle bu şekilde ama vakit yok gerçekten bunun içinde. Şah E sekiz oynanmış. At G yedi şah, şah F sekiz, at F beş.
At daha da güzel bir kareye yerleşmiş oldu. Şimdi kale A iki, E iki kontrol ediyor. Kale A sekiz şah. Şah F yedi, at D altı, gelişime devam. Şah E altı, at C dört. Ver buradaki kaleyi, ver piyonu, ver E birdeki fille A beş piyonunu. Kale B beş, kale çarpı A beş. Bakın buradaki en önemli piyondan kurtulundu. Kale A beş, at A beş, şah D beş ve at E üç sonrasında Ali Reza'nın terk ediyor. Çünkü hamle yok. Ne yapacaksınız? Buradaki piyon da atın yardıma gelmesiyle beraber gidecek. Buradaki piyon da gidecek zaten siyah kalede ve siyahlar tek başına bir kaleyle hiçbir şey yapamayacak. Gerçekten çok şık bir oyunda. Özellikle oyun sonunda e, iki tarafında karşılıklı birbirini test etmesi, G beş hamlesi çok büyük bir çift soruydu. E, yine onun dışında bakın Ali Reza'nın şuraya kadar oynadığı hamleler çok üst düzeydi gerçekten. Yiğidi öldürüp hakkını yemeyelim ama bu maçla alakalı en önemli aklınızda kalması gereken şey bu hayatta da olan risk ödül oranı. Yani ödül oranı arttırmak için mutlaka almanız gereken riski arttırmak zorundasınız. Burada da aslında Ali Reza riski arttırarak ödülünü arttırmıştı. Güzel bir konuma ulaşmıştı ancak sonrasında devamını getiremedi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Duyuruları ve turnuva olduğunda haberdar olmaktan, hani haberdar olmak için Instagram'dan beni de takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.